Düzce Belediyesi'nden yapılan açıklamaya göre Düzce Belediyesi, Başkan Doktor Faruk Özlü'nün girişimleriyle başlatılan yenilenme atağı kapsamında bölgesinin en güçlü itfaiye teşkilatına sahip olurken, personellerin yangına müdahale ekipmanlarını da yeniledi. 200 kalem yeni ürün alımı sayesinde özel malzemeyle üretilen yangına müdahale kıyafetleri ve kurtarma ekipmanları itfaiye teşkilatı taşınırlarına eklendi. Bugün de sabah içtimasında Düzce Belediyesi İtfaiye Teşkilatı'na sürpriz yapan Başkan Özlü, itfaiye erleriyle dua ederek güne başladı. Kişiye özel olarak ve son teknoloji sistemlerle hazırlanan kıyafetler Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü ve Başkan Yardımcısı Oya Kocaman'ın katıldığı buluşmayla itfaiye erlerine teslim edildi. Çoban mevkisinde bulunan hizmet binasında itfaiye erleriyle bir araya gelen Başkan Özlü her bir personelin hal ve hatırlarını sordu. Nomex malzeme olarak adlandırılan ve meta-aramitle para-aramid adlı iki maddenin birleşiminden üretilen koruyucu kıyafetleri sahiplerine teslim eden Başkan Özlü, yaptığı açıklamada Düzce'de her anlamda en güzeli hayata geçirmeye çalıştıklarını belirterek şu ifadeleri kullandı. Daha sonra Başkan Yardımcısı Oya Kocaman ve personelle hizmet binasını gezen Başkan Özlü, çalışmalar hakkında bilgi aldıktan sonra gün içinde planlanan görüşmelerini yapmak üzere itfaiyeden ayrıldı.
Ya da yaşlı birinin imdadına.
Ya da yaşlı birinin.